Ünlü oyuncu Metin Akpınar siyaseti çok yakından takip ediyor, biliyorsunuzdur. Yorumlarıyla da sık sık gündeme geliyor. Bugünün de en çok konuşulan isimlerinden biri, o nedenle bültenimizde. Bu kez muhalefet lehine değil yorumu, koalisyonun on dört Mayıs'taki hezimetini, yenilgisinin nedenlerini anlattı. Özeti bu. Bu sadece bir özet. Onlar sadece vaat etti, Erdoğan yaptı diyor. Bu cümleleri kurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın deprem bölgesindeki sandıklardan farklı çıkışını da yine aynı nedene bağlıyor. Sonra da bir muhalefete sesleniş var. Bakın ne diyor.
Çocuklar nasılsınız? Maşallah.
Alışık olduğu baba metaforuyla babanın etrafında gitmek, babadan bir şey beklemek gibi bir yola girdi. Bunu da en net Recep Tayyip Erdoğan'da görüyoruz.
Ünlü oyuncu ezber bozdu. Erdoğan'ın nasıl kazandığını anlattı. Hatta öve öve bitiremedi.
Sonuca katlanmak zorundayız. Bence bükemediğin bileği öpeceksin.
Metin Akpınar katıldığı bir sosyal medya programında seçimleri değerlendirdi. Muhalefetin seçim stratejisini eleştirdi. Yorumları dikkat çekti.
Seçmenin ideolojisini, kapasitesini, beyinsel birikimini, bilgi birikimini etkileyecek bir çalışma çok başarılı olamadı. Öteki Millet İttifakı sadece vaat ediyordu. Olamayınca bu sefer gene lidere dönerek, lidere sığınarak, alışık olduğu baba metaforuyla babanın etrafında gitmek, babadan bir şey beklemek gibi bir yola girdi. Bunu da en net Recep Tayyip Erdoğan'da görüyoruz.
Akpınar, Cumhur İttifakı'nın seçim stratejisinden bahsederken sırf Erdoğan'a oy verdi diye hakarete uğrayan, tehdit edilen depremzedelere de ayrı bir parantez açtı.
Şimdi deprem bölgesinde elli bine aşkın insan öldü. Onu bir kenara koyuyoruz. on bir ilde büyük bir yıkım oldu. Büyük bir inşaat şeyi oldu. İnsanlar çok darlandılar falan, uzatmayalım onları, manzara ortada. Fakat bunu gene yapabilecek, bunu onarabilecek ekibin Recep Tayyip Erdoğan ve kendi ekibi olduğu inancı oluştu. Hatta köy evlerini bitirdiler, kotardılar, verdiler bile. Deprem bölgesindeki seçmenlerin iktidara oy vermesi bence kaçınılmazdır ve normaldir. Öteki Millet İttifakı sadece vaat ediyordu. Ben para almayacağım diyor ama öteki yapıyordu. Sonuca katlanmak zorundayız. Bence bükemediğin bileği öpeceksin.